Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. MİT ve T S K'dan ortak operasyon resmen duyurdu. Değerli izleyenler, MİT ve T S K'nın ortak operasyonuyla ikisi sözde üst düzey dört terörist, İran kuzeyindeki Duhok kırsalında etkisiz hale getirildi. Yurt içi ve sınır ötesinde terör örgütü P K K Y P G'ye yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. Yurt içinde bitme noktasına gelen terör örgütüne sınır ötesinde de çok büyük darbeler vuruluyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ortaklaşa gerçekleştirilen operasyonda üst düzey teröristler etkisiz hale getirildi. Gelen son dakika açıklamasında MİT ve T S K'nın ortak operasyonuyla ikisi sözde üst düzey terörist, İran kuzeyindeki Duhok kırsalında etkisiz hale getirildi denildi.